Merhabalar, bu videoda rapor tasarımında if kullanımını göstereceğim. Öncelikle veri tipi seçilmelidir. Sonrasında bir isim verilir ve formül yazılmaya başlanılır. If fonksiyonunda üç adet parametre kullanılır. Birincisi koşul, ikincisi koşul sağlandığında ne olacağı, üçüncüsü ise koşul sağlanmadığında ne olacağı. Örnek olarak stok kodu eğer sıfır sıfır bir ise A B C yazılsın, değilse J C C yazılsın gibi bir formülasyon yapılabilir. Ancak bunun dışında ikinci bir koşul daha vermek istiyorum. Formül bu haldeyken koşul sağlanmıyorsa kısmında bir if daha oluşturuyorum ve aynı şekilde koşul veriyorum. Eğer malzeme kodu sıfır sıfır iki ise D E F yazılsın. Değilse X X X şeklinde bir değer olsun ve son olarak da iki adet if olduğu için sonuna da iki adet parantez kapatıyorum. Kaydedildikten sonra tanımlı alan satırda seçilir. İlk sayfaya bakıldığında sıfır sıfır bir kodlu stok için A B C, sıfır sıfır iki kodlu malzeme için D E F ve geri kalan malzemeler için X X X değerinin basıldığı gözlemlenir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.